Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Arduino'da devam ediyoruz, ilerliyoruz. Ee, biraz alt seviyelere indik. Yani Arduino'nun mikro işlemcisine müdahale etme, işte millis fonksiyonudur, işte bugün işleyeceğimiz interrupt'tır. Bu konulara kadar geldik. İlerledik yani. Şimdi bugün kesmeler ya da başka bir deyişle interrupt'ları işleyeceğiz. Kesmeler biraz ağır bir konu sayılabilir. Biraz uğraşmanız lazım. Ben de tek videoda bitirmeyi düşünmüyorum. Bu bir giriş videosu olsun, basit bir video olsun. Çok zorlamasın sizi de beni de. Bir interrupt'tan başlayalım. Çünkü bu önemli bir konu. Nasıl önemli? Size şöyle anlatayım. Biraz güncel hayattan, çok elektronik olmasın, güncel hayattan bir şey olsun. Örnek veriyorum. Siz bir tane mesela otonom araç yaptınız. Bu otonom araç nasıl çalışacaktır? Bunun bir void loop'u olacaktır tırnak içinde. Kendi için içinde çalışmaya devam edecektir. Her şeyi araç optimum koşullarda kullanacaktır. İşte şeridi takip et, işte şu kadar hızda ilerle gibi bir sürü algoritmalar yapacaksınız. Fakat burada istenmeyen durumlar olur. Yani o Arduino yani tırnak içinde yapamaz ama şerit takibini yaptı, işte etrafa baktı, şuna baktı, şunu yaptı, bunu yaptı falan. Ama pat önüne biri çıktı. O işlevine devam mı edecek yoksa hop mu diyecek? İşte Arduino'nun o hop dediren şeyine biz kesme diyoruz. Yani normal çalışma rutinini kesip başka bir yerde başka bir işler yapmasına biz e, interrupt ya da kesme diyoruz. Bunu İçeriden aldığı verilerle de, yani Arduino'nun kendi içerisinde oluşturduğu verilerle, mesela zamanlayıcıyla da olabilir ya da dışarıdan aldığı verilerle de olabilir. Mesela bir sensörden gelen veri e, Arduino'ya hop diyebilir. Şimdi bununla ilgili basit bir uygulama yapacağım ama eğitici olmasını planlıyorum. Şimdi gelin isterseniz uygulamanın ayrıntılarına bir bakalım. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi önce kablolamadan başlıyoruz. Devremizde toplamda yedi tane ledimiz bulunuyor. Bir tane de butonumuz var. Buton interrupt için, yani dışarıdan müdahale edebilmek için koyduğu basit bir malzeme. Anlaşılması kolay. E, butonu iki numaralı pine bağladım gördüğünüz üzere. Neden iki numaralı pine bağladım? Çünkü Arduino'nun interrupt girişleri iki tanedir. İkinci ve üçüncü pininde bağlıdır. Bunlara ikinci pine bağlı olan interrupt'a sıfır, üçüncü pine, pine bağlı olan interrupt'a da interrupt bir ismi verilir. Burası önemli. Tekrar edeyim. İkinci pinde olan interrupt'a interrupt sıfır, üçüncü pinde bağlı olan interrupt'a da interrupt bir ismi verilir. Diğer ledler zaten altı ile on üç arasında bağlanmış ledlerdir. Ha, altı numaralı led bizim alt rutinin, yani interrupt'ı kullandığımızda hareket edecek, yani diğer ledlerden bağımsız olarak hareket edecek ledimiz. Onu özellikle de beyaz yaptım. Şimdi gelin isterseniz işin kodlama kısmına bir göz atalım. Kodlama kısmı bayağı yoğun çünkü. Haydi buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önceden hazırladım programı. Burada önemli olan yerleri birkaç defa tekrar ederekten üstünden geçelim. İlk satırımız biliyorsunuz unsigned long. Long bir tür değişkendi. Unsigned da bunun işaretsiz olduğunu, yani sadece artı değerleri alabileceğini ve iki tane değişkenimiz var. S ve S bir. Bunları millis fonksiyonu için kullanacağız. Ee, gelelim void setup'a. Void setup for döngüsü içerisinde altıdan başlayıp on üçe kadar giden bir sayaç kurguluyorum. Bu sayaçta A e, değişken olarak kullanılıyor ve output oluyor. Gelelim en önemli yere. Bu filmdeki esas olanı attachInterrupt. E, interrupt yani bu şu anlama geliyor. Bir interrupt alt rutini kullanacağız. Bu alt rutin sıfırda, yani az önce bahsetmiştim. Arduino'nun iki numaralı pini aktif olacak. Pin numarasını ifade ediyor. Burada e, çalıştırılacak alt döngünün ismi alt D N G isminde bir isim verdim. Şurası önemli. Falling. Bu butona basıldığında ya da gelen sinyalin yükselen kenar mı, düşen kenar mı, yoksa yüzey mi ya da değişen mi olduğunu ifade ediyor. Bunların şöyle: yükselen kenar rising, düşen kenar falling, değişim de change isminde veriliyor. Low ve high var ama low ve high çok fazla kullanılmıyor. Siz burada üç tanesini bilmeniz yeterli. Rising, falling ve change'i bilmeniz yeterli. Interrupt'ı isterseniz tekrar bahsedeyim. Çünkü bu, bu videonun esas konusu bu. Attach interrupt, interrupt'ı aktif et ya da interrupt çalıştır. Hangi pin olduğunu ifade ediyor? sıfır, yani Arduino'nun ikinci pini. Alt döngü isimli bir alt döngüyle çalışacağız. Ve falling şeklinde. Falling'de alternatifleri change ve rising, yani değişim ve yükseliş anlamına geliyor. Low ve high var ama bunları biz e, kullanmıyoruz genel itibariyle. Ya da ben şu ana kadar hiç kullanmadım. Void loop bildiğimiz işte klasik bir for döngüsü. For döngüsünde yediden başlamışız. on üçe kadar gitmişiz ve birer birer ilerlemişiz. Önce ledleri yakıyoruz teker teker. Sonra yüz milisaniye bekliyoruz. Özellikle bekleme komutu koydum buraya ki bizim interrupt'ımızın çalışmasını anlayabilin diye. Bir tarafta void loop dönerken diğer tarafta alt döngüyle neler yapıldığını görebilirsiniz diye. Digital write A low diyerek de Her seferinde bir sonra bir önceki L E D'i söndürmek, söndürme komutu verdik. Şimdi gelelim buraya. Butona bastığımızda normalde bu rutin, yani void alt D N G rutini çalışmaz. Fonksiyonu çalışmaz. Bu biz butona bastığımızda bir e, çalışmaya başlar. Önce S'yi millis değeriyle eşitler. Millis'i biliyorsunuz daha önceki videolardan. Yaklaşık üç dört tane video çektim millis'le ilgili. İsteyenler onları da bakabilirler. Bu video e, onlardan sonra gelmesinin temel sebebi o millis'i kullanabilmek. Burada kullanıyoruz millis fonksiyonundaki değerleri S değişkenine atıyoruz. Yukarıda hatırlarsınız, gördünüz. S değişkenimiz vardı. Sonra digital write altı. Bunu da algılayabiliriz. Sonra şurası önemli. altıdaki değer neyse, mesela altıdaki değer bir. bir ise bunu sıfır yapan ya da altıdaki değer sıfır ise bunu bir yapan satır. Yani neyse tersini alan satır. Sonra S ile S biri de eşleştiriyor. Düğmeye bastığımızda şöyle oluyor. E, mikro işlemcinin içerisinde dönen hikaye şu. Normalde Arduino void loop'la çalışıyor. Ledleri yakıp söndürüyor. Burada soldan sağa hareket ettiğini görüyoruz. Gördük ilk başta. E, ardından biz butona bastığımızda buton değeri, normalde ben pull up bağlamıştım direnci. Pull up bastığımda, yani butona bastığım an falling olur. Yani beş volt sıfır volta düşer. Ardından şu rutin çağrılır. Bu rutinde de millis fonksiyonu ve diğer işlemler yapılır. L E D yanıyorsa söndürülür, söndü-, sönükse yanar ve burada Arduino'da sanki hiçbir şey yokmuş gibi çalı-, normal çalışmasına devam eder. Şimdi arkadaşlar interrupt'ın en basit anlatımı bu olur bence. Daha zor anlatımlar da olabilir. İlerler, ilerleyen günlerde, e, interrupt'la ilgili farklı uygulamalar da yapacağım. Bu zorluk ayarı yeter. E, isterseniz devrenin çıkışına bir bakalım. Haydi buyurun. Arkadaşlar en son solda gördüğünüz L E D, interrupt için kullandığımız L E D. Bu butona bastığımızda bağımsız olarak diğer algoritmadan bağımsız olarak kendi rutinini uyguluyor. L E D'i yakıp söndürebiliyoruz. Şimdi bu interrupt'la ilgili basit bir uygulama oldu. Fakat interrupt bu kadar basit bir anlatımı olan bir şey değil. Interrupt'la ilgili daha farklı videolar da hazırlamayı düşünüyorum. Farklı modüllerle. Şimdilik e, interrupt'ın anlatımı bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ek olarak da interrupt'la ilgili soru ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.